Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma sizin iş yerinizde daha verimli olmanız ve insanların gözünden daha iyi görünmenizi sağlayacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar iş yerindeki ahlakı, her şeyi düzeltir ve insanların size olumlu gözle bakmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, daha sonra bu kağıdı katlayıp cüzdanınızda saklayın, bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa süre içinde olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma yüz güzelliği dediğimiz şirinlik muskasıdır. Bu genelde bayanların kullandığı bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak bu kağıdı alın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızdaki birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı işlemler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.